Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerreme'de tek başına çıktı. Ona ilk iman edenler malum Hazreti Hatice annemiz, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ali. kırkıncı Müslüman kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Mekkeliler hemen öpüp başının üzerine koymadılar bu İslam davetini, Kur'an-ı Kerim'i. Mücadele ettiler, eza ve cefa ettiler. İlk zamanlarda Peygamber aleyhissalatu vesselam amcası Ebu Talip tarafından korundu, himaye edildi. Amcası ve Mekke'nin ulusu olarak. Hazreti Hatice annemiz ona maddi manevi destek oldu. Ama hicretten iki buçuk üç sene önce amcası Ebu Talip, sevgili hanımı, müminlerin annesi Hadice-tül Kubra peş peşe vefat ettiler. Ebu Talib'in vefatı arkasından Peygamber aleyhissalatu vesselama Kureyş'in azgınları, putçuları ezalarını arttırdılar. Isırmaya başladılar. Hatta Efendimizin bir cümlesi var. İnsanın ruhuna çok acayip etki eder. Amca, ne kadar da çabuk yokluğunu hissetmeye başladım. Ne kadar da çabuk eza ve cefasını arttırdı İslam düşmanları. Ondan sonraki hareketleri biliyorsunuz. Müslümanlar Medine-i Münevvere'ye göç ettiler. Kimisi gizli, kimisi Hazreti Ömer gibi aşikare. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da zaman zaman ya Resulallah bana da izin versen ben de Medine'ye göçsem. Efendimiz onu ertelemesi için bekle, bekle. Belki Allah sana hayırlı bir arkadaş nasip eder. O da kendisiymiş.